Şöyle dedi aynayı kaldır tut bakalım var mı beyaz bende. Dedim gri olur buraların akşamları. Yağmur yağdıkça da kızıllaşır bulutları. Bir kalem ver dedi o zaman. Yan yana durmuşken bu resmi imzalayalım. Dedim suya yazı yazıyorlar. İlk fırtınada onlar matlaşır. Kaydederiz biz de dedi kalbimize. Ara sıra dinleriz en azından evde bir ses olur. Baharı şimdiden özledim dedim. Toprağı çiğnemeyi, yürümeyi, çimlerde uzanmayı. Dedi o mu gelir biz mi gideriz bilmiyorum ama baharın gelişini affetmemek en doğru olanı. Nasıl oldun sen böyle nefesin her soluğunda sert bir şarap kokusu gibi olmayı? Dedim olmasam da olmazmış. İyi ki de olmuşum. Başlarda çocukça sitemlerim olmadı değil Tanrı'ya. Arayıp da kendimi yeniden bulmuşum. Dedi ben de ilk uyandığımda Tanrı'nın beni yalnız bıraktığına çok üzülmüştüm. Ondan uzakta bir yerde bir dünyaya doğuştan kırgındım. Aynı şeyleri ben de düşünmüştüm. Hayatı evden uzakta sanmıştım. Dedi buradan bir galip çıkar mı? Dedim aşkın kaybedeni olmaz. Belki biraz acı çekeriz. Ne kadar zeki olursa olsun kadınlar hep kalbiyle karar verir. Bunları hep yaşamışım. Dedi bildiğim doğrular yanlış çıkınca ben de o özneyi kaybettim. O olsaydı elimde belki de çok savrulurdum. Mantıklı bir kasabın kedisi olmayı da kaldıramazdım yani dedi. Dedim sermayesi insanın kendisidir. İster zamanını harcar, ister hayatını, ister etini. Birer kahve yapalım dedi. Boş ver şimdi onları. Daha anlamaya çalışıyorum kendimi. Her şeyi biraz da zamana bırakmalı. Dedim pencereyi açalım biraz istersen. Ama dedim kafesi yok kuşun, elimizden kaçmasın. Dedi koyulaştıkça hayatın rengi, sade seviyorum artık her şeyi. Saat uygulaması da benim açımdan ortadan kalktı. Dedim o kadar çok yüzü var ki hayatın. Hangisi benim? Dedim kaçırdım ben o treni. Belki de erken uyandım. Dedi bir resmim var çocukluktan kalma. Saçları bukleli, yüreği pırıl pırıl. Hayat dolu ve neşeli. Görmek istersen bakabilirsin dedi. Ve ekledi. Elimde olsaydı kalmak isterdim. Vitrinde öylece bir fotoğraf gibi. Ama öyle de olmadı.